Covid-19 IgG IgM test kitimiz bu evdeki test kitimiz. Testimize bakıyoruz. Lot numarası var yukarıda ve geçmiş tarihi de burada. 2021 3. ay 17'sine kadar geçerlidir bu test. Bunu öğrendik ve tarihi geçmemiş olduğunu öğrendik. Ve testimizi açıyoruz. İçinden bir kartuşumuz var. Bunu çıkarıyoruz. Kartuşumuz burada. Bunu disregard ediyoruz.
Tedirginsiniz herhalde.
Yok, tamamdır, çok iyiyim. <laughs>
Ve içindeki kağıtta de tekrar resim olarak gösteriliyor. Anlatılıyor. Test kitin bütün malzemeleri burada. Ve testleri gördüğümüz gibi bunlar hepsi hazır. Parmağımızı seçiyoruz. Onun üstüne alkolle temizliyoruz. Hangi parmağı tercih edersiniz? Seçelim mi? Sizin elleriniz bayağı soğuk. <laughs>
Kanım çekildi.
Hazırız. Evet. İlk damlayı siliyoruz.
Damlayı almıyoruz değil mi?
Evet. Gelen kanı topluyoruz.
Dolması mı lazım?
Yo, iki damla yeterli. Tamam. Bunu tutun şimdi. Şimdi buraya iki damla damlatıyoruz. Bu sensitiflik kısmı. Bir.
Ama hiç hissetmedim bile.
Aynen.
Evet, hissetmez.
Çok çok ince.
Ay, görünüşte sanki çok acıyacak.
Evet, hemen arkasından da
Buffer.
Bu ne hocam?
buffer'ımızı kullanıyoruz. Taşıyıcı solüsyonu.
Korkuyor musun?
Yok, iyiyim.
Rengine göre mi şey oluyor hocam şimdi?
Bunu şimdi 10 dakika içinde bu kendi kendini şey yapacak. Geliştirecek.
Bekliyoruz o zaman.
Evet, 10 dakika bekliyoruz. Hiçbir şey yapmıyoruz. Sadece bekliyoruz. Ve testimizde bir tane şerit vardır, görüyoruz burada. C harfinin yanında şeritimiz var.
Evet.
Orada bu kontrol pozitif olduğunu çıkıyor. Ama IgG ve IgM'in yanında bunları bağışıklık sistemi gösteren antibody'ler, orada bir şerit yok.
Duygu Hanım sizde koronavirüs olmadığını söylüyor. Yani geçirmemişsiniz, yaşamamışsınız. Şu an için en azından vücutta bağışıklık yok.
Hı.
Yani negatif çıktı demek.
İyi güzel. <laughs> Öyle bir anlatıyorsunuz ki korku filmi gibi hocam.
Evet, güzel. Yok, korkulacak bir şey yok.
<laughs>
Ve burada da aynısını bakabiliyorsunuz. Burada negatif diyor.
Anladım.
Tek şerit var. C'nin yanında, kontrol çizgisinin yanında çizgimiz var.
Evet.
Şeritimiz var.
O zaman iyi dinleyelim.
Bu da negatif demek.
Şimdi
Tamam.
Ama IgM veyahut da IgG şerit çıksaydı yanında bunların ikisinden biri pozitif olduğunu gösterirdi. Anlatabiliyor muyum? Siz yaşamamışsınız, karşılaşmamışsınız koronavirüsle ve şanslısınız. Veyahut da geçireceksiniz daha belki ama 3 ay sonra mı, 6 ay sonra mı, 1 sene sonra mı onu artık zaman gösterecek.
Şanssızım.
Pozitif nerede olursa oluyor hocam?
Bir daha anlatalım.
Pozitif.
Pozitif olabilmesi için.
Pozitif bu kontrolün yanında ya IgG'nin yanında veyahut da IgM'in yanında bir şerit daha gözükmesi gerekir. IgM bu acute phase antibody, yani hemen ilk pozitif olan IgM'dir. Yani 14 gün, 10'dan 14 gün içinde vücut bunu üretiyor virüsle karşılaştıktan sonra. Ondan sonra 3 hafta sonra da IgG üretiyor. IgG'de kalıcı bağışıklık oluyor. IgM yavaş yavaş düşüyor. Ondan sonra sadece IgG kalıyor. Bu da 1'den 2 sene vücutta kaldığı söyleniyor en azından.
Tamam.
yani kontrol çizgisinin çıkması şart.
Şart.
Testin doğru olduğunu göstermesi için.
Testin çalıştığını gösteriyor.
Eğer kontrol çizgisinin yanında altta iki çizgi daha çıkmazsa ikisinden biri bu negatif olduğunu gösteriyor. Şunu iyice açıklayalım. Bu testin bize verilen, onaylanan doğruluk payı %90 civarındadır. Bu test bir nevi insanlara yaptıkları durumla ilgili fikir veriyor. En fazla benim fark ettiğim şey psikolojik olarak biraz da insanları duruma hazırlıyor, iyi geliyor insanlara. Ama öbür türlü tavsiyemiz her zaman klinik durum üzerindendir. Tedavimizi de biz klinikte onun üzerinden yaparız. Test bize negatif çıktığında kişi hala vücudum hala ağrıyor, ateşim var, arada bir öksürüyorum, tat alma, koku alma duyularım yok, kaslarımda ağrı var dediğinde biz koronaymış gibi tavsiyede bulunuruz, tedavide bulunuruz. Buna göre, testin sonucuna göre bir şeyiniz yoktur demeyiz.